Arkadaşlar bugün e, yanımda muhabbet kuşum pişi var ve e, bağlamam yanımda ve süt içtim dilim yandı türküsünü bu şekilde söylemeye çalışacağım. Yani çalmaya. La si do re do re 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 do re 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 do si la si do re do re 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 do re re do si si la si do do si do la si sol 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 do si la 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 si do re si si do la si sol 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 do si la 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 si do re do re re do re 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 do si la si si la si do re si si do la si sol sol do si si la la. Evet, bazı yerlerde takıldım ama başardık bu kişi bey. Görüşürüz.